Allah'ım, beni hatalarımdan öyle temizle ki. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah Resulü'nün üzerine olsun. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz başlangıçlarında iftitah tekbiri alınca kıraat arasında bir miktar sükût ederlerdi. Bir gün kendisine dedim ki, Ya Resulallah, anam babam size kurban olsun. Tekbir ile kıraat arasındaki şu sükutunuz esnasında ne diyorsunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allahümme ba'id beyni ve beyne hataya kema ba'adte beynel meşrigi vel mağrib. Allahümme nakkini minel hataya kema yunakka thevbul ebyadu mined denes. Allahümme gsil hataya bil ma'i ve selci vel bered. Allah'ım, benimle günahlarımın arasını, doğu ile batının arasını açtığın gibi aç. Allah'ım, beyaz kumaşın kir ve pastan temizlendiği gibi beni günahlardan temizle. Allah'ım, geçmiş günahlarımı da su ile, kar ile ve dolu ile tertemiz yıka. Allah'ım, doğu ve batıyı birbirinden ayırdığın gibi beni günahlarımdan, hatalarımdan ayır ve beyaz bir elbisenin yıkandıktan sonra kirden arındığı gibi beni günahlardan temizle. Allah'ım, günahlarımı su, kar ve dolu ile yıka. Ey Allah'ım, beni hatalarımdan öyle temizle ki, kirden temizlenen beyaz elbise gibi olayım. Allah'ım, beni hatalarımdan su, kar ve dolu ile yıka. Değerli takipçilerim, farz olsun, nafile olsun, namaza giriş tekbiri ile Fatiha arasında bir iftitah duası okumanın meşruiyeti bu ve benzeri hadislerle sabit olmuştur. Rivayetlere bakıldığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çeşitli iftitah duaları yapmış oldukları görülür. Bunlardan birisi de Sübhaneke duasıdır.
Normalde çamaşırın temizliği için sadece su kullanıldığı halde hadiste kar ve buzun da zikri alimler tarafından farklı yorumlara tabi kılınmıştır. Ancak hepsi de neticede maksadın mübalağalı şekilde ifadesinde birleşirler. Mesela Hattabi der ki, kar ve dolunun zikri tekit içindir. Zira bunlar zaten elle dokunulmayan, temizlikte de kullanılmayan iki sudur. İbn-i Dakikul İd der ki, böyle denmekle azami derecedeki temizlik ifade edilmiştir. Zira üzerinden üç ayrı temizlik maddesi geçen elbise tertemiz olur. Yine bunların her birinden maksadın mecaz olması da mümkündür. Yani onlarla kiri kaldıran sıfat kinaye olunmuştur. Tıpkı şu ayette olduğu gibi. وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. Rabbimiz bizi affet, bize mağfiret et ve bize merhamet et. Tıbi de buna işareten der ki, sudan sonra kar ve buzun da zikrinden maksat, aftan sonra rahmet ve mağfiretin bütün envaını pek şiddetli olan cehennem azabının hararetini söndürmek için talep etmektir. Hadisin Abdullah İbni Ebi Evfa tarafından Müslim'de kaydedilen rivayetinde suyun soğukluk kaydıyla zikri de bu manayı teyit eder. Böylece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hataları ateşe girmeye sebep olmasından ötürü cehenneme benzetmiş ve onun söndürülmesini de yıkamaya teşbih buyurmuştur. Söndürme işinde söndürücülerin hepsini sudan başlayarak en soğuğuna varıncaya kadar zikretmekle üslupta mübalağaya yer vermiştir. Kirmani der ki, bu üç duada üç vakte işaret edilmiş olma ihtimali vardır. Uzaklaşma istikbale yani geleceğe, temiz hale hazıra şu andaki duruma, yıkama geçmişe işarettir. İbn Hacer der ki, bu durumda istikbalin önce zikri husule, gelecek olanın define gösterilecek ihtimam, vuku'a gelmiş olanın refinden önce olduğu içindir. Yani günah işleyip sonra da affıyla uğraşıncaya kadar öncelikle günah işlememeye gayret gösterilmelidir. Değerli takipçilerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasını sizlerle paylaştım. Allah beyaz elbisenin kirden temizlenmesi gibi bizleri hatalardan, günahlardan, kusurlardan arındırsın. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.